Öyle aslında üzüntüyle bir alakası yok. Sadece artık daha gerçek. Yani dediğim gibi, az önce de dediğim gibi artık benim böyle boş boş sabah kalkıp bütün günümü akşama kadar story çekmek istemiyorum. Daha gerçek şeyler yapmak istiyorum. Yani sosyal medyada olacaksam da hem sizlere bir şeyler katacak hem de bana para kazandıracak, gelecek kuracak şeyler yapmak istiyorum. Yani sürekli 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 her anımı çekip paylaşınca hiçbir gizemim kalmadığını düşünüyorum ve herkesin her şeyden çok haberi olduğunu, bu yüzden nazara geldiğimi düşünüyorum. Bu aralar hayatımda çok çok güzel giden şeyler var. E, maddi olarak çok toparlandım. E, arkadaş ilişkilerimde çok köklü değişimler var. İlişki seçimlerimde çok köklü değişimler var ve bu süreçte kendime, güzelliğime yatırım yapıyorum. Sosyal medyaya da bir şeyler hazırlıyorum. Hani gerçekten bir şeyler katacak şeyler hazırlıyorum. Ee,
Ece Ronay'ın story yaptığı açıklama videosu.